Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava Netflix nasıl izlenir onu göstereceğim. Bazı kişiler böyle Netflix'e para falan veriyor değil mi arkadaşlar? İşte üye oluyor falan falan. Ben bugün üye olmadan nasıl Netflix izlenir sizlere onu göstereceğim. Videomuz anlatıma başlayayım hemen. Şimdi arkadaşlar, ama anlatıma başlamadan önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi içimden on saniye sayıyorum. on saniye like atıp abone olma süreniz var. Sayıyorum. Tamam arkadaşlar, olduğunu abone olup like attığınız için teşekkürler. Şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, burada şimdi ilk öncelikle Google'ımıza giriş yapıyoruz. Arama kısmına ne yazıyoruz arkadaşlar, söyleyeyim mi? Dizi Pal yazıyoruz ve aray- arayacağız. Şimdi arkadaşlar bakın, şuraya alayım kamerayı. O yazı gözüksün. Bakın arkadaşlar, şurada en üstteki seçenek Dizipal orijinale tıklıyorsunuz. Tıkladınız mı? Tıkladık. Şimdi arkadaşlar burada istediğiniz Netflix dizisini izleyebilirsiniz. Mesela bakın, ben buraya yazıyorum ki Squid Game. Orada video Squid Game final yaptıktan sonra çekiliyor. Bakın gördünüz mü? Mesela bakın son bölümü izle diyor. Bakın bu alt tarafta var. Burada üçüncü sezon birinci bölüm de var. İkinci bölüm de var. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu kadar basit. Netflix'e para vermeyin abi. İzlemek istiyorsanız Dizipal'den izleyin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah like atıp abone olmuşsunuzdur. Ben size inanıyorum. Hepinize şöyle yapalım. Hepinize görüşürüz.